Şehrin sakin köşelerinden birinde, hayatın her zamanki gibi devam ettiği bir yerde, hamileliğin son haftalarında olan bir anne adayı evinde gece yaşanan bir olayın merkezindeydi. Olay yerine gelen polisler, olayın tüm koşullarını dikkatle incelemeye başladılar ve kısa süre içinde birçok beklenmedik ve rahatsız edici gerçeği keşfettiler. Soruşturmanın karmaşıklığına rağmen müfettişler bu sırlar yumağını çözmeyi başardılar. Ancak sonunda ortaya çıkardıkları şey o kadar beklenmedik ve şok ediciydi ki, deneyimli müfettişler bile keşfettikleri gerçek karşısında derinden sarsıldılar. Los Angeles yakınlarındaki küçük bir kasabada 50'li yılların sonunda Diana adında bir kız çocuğu doğdu. Çocukluğunu, babasının hayatını askeri hizmete adadığı, annesinin ise yerel bir terzi dükkanını işlettiği bir ailede geçirdi. Diana'nın kaderini belirleyen karşılaşma 19 yaşına girdiği zaman gerçekleşti. O akşam yerel bir kafede Kevin adında bir yabancı, bir adam onları rahatsız ettiğinde Diana ve arkadaşına yardım etti. Bu olay tanışmalarının başlangıcını işaret etti ve kısa sürede daha büyük bir şeye dönüştü. Kevin o zamanlar evli olmasına rağmen evliliği sona ermek üzereydi. Diana ile olan ilişkisi hızla gelişti. Kısa süre sonra birlikte yaşamaya başladılar ve ardından bir çocuk beklediklerini öğrendiler. Kevin'in boşanması tamamlanır tamamlanmaz çift hemen evlendi. Yeni evliler küçük bir kiralık daireye taşındılar. Kevin, her akşam eve dönebilmesini sağlayan yakınlardaki askeri hizmetine devam etti. Diana, bir süre annesinin terzi dükkanında çalıştı. Ancak doğumdan kısa bir süre önce evde kaldı. Eylül 1979'un sonunda hamileliği uzadıkça herkes bebeğin doğumunu heyecanla bekliyordu. 30 Eylül akşamı çift için bir film gecesiyle başladı ancak bir tartışmayla sona erdi. Son aylarda bebeği beklemenin getirdiği gerginlik kendini gösterdi. Durumu daha da kötüleştirmemek için Kevin, yürüyüşe çıkmaya ve en yakın büfeden bir şeyler almaya karar verdi. Gittikten yaklaşık bir saat sonra acil yardım servislerine bir çağrı geldi. Kevin, açıkça telaşlı bir şekilde Diana ile ciddi bir olay yaşandığını bildirerek hemen yardım istedi. Yakında bulunan polisler olay yerine ilk ulaşanlar oldu. Yatak odasında Diana'yı kritik bir durumda buldular.
Kısa bir süre sonra gelen sağlık görevlileri yaralıyı muayene ettiklerinde yaralarının doğası hakkında beklenmedik sonuçlara vardılar. Doktorlar Diana'nın hayatı için savaşırken polisler protokol gereği Kevin'i olayın ayrıntılarını açıklığa kavuşturmak için gözaltına aldılar ve olayın tüm olası versiyonlarını incelediler. Kevin derinden sarsıldı ve etrafında olup bitenleri zar zor anlayabiliyordu. Kurtarma görevlilerinin uyarılarına rağmen ambulansa girmeye çalıştı ancak durduruldu. Araç hareket ettiğinde Kevin yavaş yavaş kendine gelmeye başladı ve araştırmacılara o gece ne olduğunu anlattı. Eşiyle tartıştıktan sonra temiz hava almak ve bir fast food restoranından yiyecek almak için dışarı çıkmaya karar verdiğini söyledi. Apartmandan çıkarken anahtarları unuttuğunu fark etti. Ancak geri dönmek yerine kapıyı çekip çıkmaya karar verdi. Evine yakın bir yerde arka kapısı açık bir kamyonet ve yanında koyu tenli bir adam gördü. Bu saatte, gece yaklaşık 2 sularında garip görünüyordu. Alışık olduğu fast food restoranına vardığında Kevin orada uzun bir kuyruk olduğunu fark etti ve aynı zincirin yakınlardaki başka bir restoranına gitti. Oradan birkaç hamburger aldı ve geri döndü. Tüm yolculuk yaklaşık 40 dakika sürdü. Eve geldiğinde ön kapının açık olduğunu fark etti. İçeri girdiğinde Kevin horlama gibi gelen garip sesler duydu. Yatak odasında Diana'yı endişe verici bir durumda gördü ve hemen acil servisi aradı. Hikayesindeki bazı detaylar araştırmacıların ilgisini çekti. İlk olarak gecenin bir yarısı yiyecek almak tuhaf görünüyordu. İkincisi, yolculuğun süresi yaklaşık 40 dakika. İki yakın restorana yapılan ziyareti bile dikkate alsak abartılı görünüyordu. Ancak memurlar yiyecek dolu poşeti kontrol ettiler. Hala sıcaktı ve fiş, restoranın adresini ve satın alma saatini gösteriyordu. Bu da Kevin'in ifadesini doğruladı. Sonunda onu hastaneye gitmesine izin verdiler. Ancak önce ondan analiz için kan örneği vermesini istediler. O yıllarda DNA testleri henüz kullanılmıyordu ancak uzmanlar suç mahallindeki çeşitli izleri karşılaştırabildiler. Hastanede doktorlar Diana'nın yarasının ateşli silahla olmadığını belirlediler. Muhtemelen küçük ama ağır bir cisim kullanılmıştı. Kadın bilincini kaybetti ve doktorlar birkaç saat boyunca hem onun hem de doğmamış çocuğunun hayatı için mücadele ettiler. Diana'nın durumu stabilize edildikten sonra bir operasyon hazırlandı.
Bu arada araştırmacılar ek bir soruşturma talep ettiler. Standart prosedürün yanı sıra Diana'nın bulunduğu pozisyon memurlar arasında bazı şüphelere yol açtı. Kısa süre sonra uzmanlar biyolojik izlerin varlığını doğruladılar. Ancak bazı zorluklar vardı. İlk olarak Kevin, kavga etmeden önce Diana ile kısa bir süre önce samimi anlar paylaştıklarını bildirdi. İkincisi, DNA analizlerinin eksikliği mevcut delillerin kullanımını sınırlıyordu. Kevin ve Diana'nın yakınları tüm geceyi hastanede geçirdi ve onun durumuyla ilgili haber bekledi. Olumlu bir sonucu olan umut her saat daha da azalıyor. Sabahın erken saatlerinde endişe verici haberler geldi. Diane'nin durumu hızla kötüleşti ve doktorların tüm çabalarına rağmen kurtarılamadı. Bu sırada Diana, durumunu stabilize eden acil bir ameliyata alındı. Bilinci kapalı kaldı ancak doktorların tahminleri daha iyimser hale geldi. Yine de doktorlar bu kadar ağır yaralanmalardan sonra tam bir iyileşme konusunda hayal kurmuyorlardı. Doktorlar, Diana'nın hayatı için mücadele ederken müfettişler olayın gizemini çözmeye çalışıyorlardı. Dava yeni bir statü kazandı ve yerel kolluk kuvvetleri tüm kaynaklarını seferber etti. Alibisine rağmen Kevin soruşturmanın odak noktasında kaldı. Hikayesi soruları gündeme getiriyordu. Eşiyle yakın zamanda yaşadığı bir tartışma, kilitli olmayan bir kapı, kafeye uzun bir yolculuk ve gece evin yakınında görülen bir yabancı. Ancak ona karşı sağlam bir delil yoktu. Müfettişlerin başka bir teorisi vardı. Bir yıl önce Austin ve çevresinde benzer olaylar yaşandı. 87'nin Aralık ayında tanınmayan bir kişi genç bir kadının evine girdi ve aynı şey oldu. 4 ay sonra 21 yaşında bir kadının başına benzer bir olay geldi, yine trajik bir sonuçla. 79'un Temmuz ayında bir başka olay daha yaşandı. Ancak kadın hayatta kaldı ancak birkaç hafta bilinci kapalı kaldı. Onun ifadeleri ise işe yaramadı. Aynı yılın Eylül ayında Diana'nın başına gelen olaydan bir aydan kısa bir süre önce 31 yaşında bir kadın benzer bir durumla karşı karşıya kaldı. Oğlu saldırganın bir tarifini verdi ancak bu onun tutuklanmasına yol açmadı. Bu vakaların hepsi Diana'nın yaşadığı olay da dahil olmak üzere dikkate değer benzerlikler taşıyordu. Müfettişler bunun bir dizi bağlantılı suç olabileceğinden şüphelendi. Los Angeles'ın banliyösündeki olayların sıklığı ve coğrafyası göz önüne alındığında yakında tekrarlanmasından korktular.
Kolluk kuvvetleri medyayı kullanarak özellikle zemin katta yalnız yaşayan kadınları uyarmaya karar verdi. Çünkü bu kişiler risk altındaydı. Bu durum bir endişe dalgası yarattı. Kadınlar korunma araçları almaya, öz savunma kurslarına katılmaya ve geçici olarak arkadaşları veya akrabalarının yanına taşınmaya başladı. Polis gece devriyeleri düzenledi ve bu olaylarla bağlantılı olabilecek herkesle aktif olarak röportaj yaptı. Yakında yeni ipuçları ortaya çıktı. Kurbanların birkaç komşusu evlerinin yakınında gördükleri açık tenli ve koyu kıvırcık saçlı şüpheli bir adamı bildirdi. Tarif genel olsa da müfettişler tarife uyan birkaç erkeği kontrol etti ancak bu sonuç vermedi. Diana ile ilgili olaydan 7 gün sonra doktorlar sürpriz bir şekilde ailesine onun kendine geldiğini bildirdi. Ancak durumu karmaşıktı. Diana konuşamıyordu ve doktorlara göre bilinci bir çocuk seviyesindeydi. Onu uzun bir iyileşme süreci bekliyordu. Aynı zamanda Austin'de yeni ve endişe verici bir olay meydana geldi. 24 yaşındaki bir kadının evinde hırsızlık izleri bulundu ve o rahatsız edici bir olayın kurbanı oldu. Polis, soruşturmada yeniden zorluklarla karşı karşıya kaldı. Diana, doktorların gözetimi altında kaldı. Bilinci yavaş yavaş açılıyordu ancak hafızası neredeyse tamamen kaybolmuştu, ailesini bile tanımıyordu. Doktorlar, aileyi işleri aceleye getirmemeleri ve hafızanın yavaş yavaş toparlanması için zaman tanımaları konusunda uyardı. Diana'nın durumu istikrara kavuştuğunda taburcu edildi. Kevin üste çalışmak zorunda olduğu için aile, 24 saat boyunca ona bakabilecek olan Diana'nın ailesinin yanına taşındı. 2 hafta sonra benzer bir kalıba sahip yeni bir olay şehirde büyük yankı uyandırdı, kurban ise bir küçüktü. Diana, rehabilitasyonu için sıkı çalıştı, durumu iyileşti. Ancak konuşma ve hafıza geri gelmedi. Ancak 6 hafta sonra beklenmedik bir gelişme oldu. Fizyoterapist ile olan randevuda doktor dikkatlice olanları konuştu. Doktorun şaşkınlığına Diana aniden tepki verdi ve yüzüğünü işaret etti. Annesi onu almaya geldiğinde doktor gözlemini anlattı. Anne, Kevin'in olası dahiliyeti konusunda dikkatlice kızına sordu ve Diana bunu başını sallayarak onayladı. Hemen polise gittiler. Diana, araştırmacıya olay anını aniden hatırladığını ve bunu yapanın kocası olduğunu doğruladı. Bu, soruşturmanın seyrini kökten değiştirdi. Daha önce aynı failin diğer kurbanlara da saldırdığı düşünülüyordu.
Şimdi araştırmacının yeni soruları vardı. Kevin, olaylar zincirine dahil olmuş olabilir mi? Aynı mahallede yaşıyordu ve tanıkların verdiği tanıma uyuyordu. Yoksa bu, suçlarını başkasının izlerine gizleme çabası mıydı? Durumun karmaşıklığı göz önüne alındığında araştırmacı zor bir karar aldı. Diana ve annesinden hiçbir şey hatırlamıyormuş gibi davranmaya devam etmelerini ve Kevin'in yanına geri dönmelerini istedi. Bu, soruşturmanın devamı ve kanıt toplama için gerekliydi. Diana'nın akrabaları onay verdiğinde bu onun için büyük bir zorluktu. Polis, Kevin'i diğer olaylarla bir bağlantı bulma umuduyla yakından izlemeye başladı. Şüpheli hakkında daha fazla bilgi edinmek için tanıdıklarıyla temasa geçtiler. Kısa sürede ilginç ayrıntılar ortaya çıktı. Kevin'in tanıdıkları ilişkilerinde gergin bir atmosferden bahsetti. Sık sık yaşanan tartışmalar genellikle yüksek sesle tartışmaları duyan komşular tarafından da doğrulandı. Arkadaşlar, Kevin'in hamileliğinin son aylarında eşiyle olan yakınlığın eksikliğinden şikayet ettiğini belirtti. Ancak Kevin ilişkilerini neredeyse ideal olarak tanımladı. Soruşturmacılardan alınan ek bilgiler kayda değer sonuçlar vermedi. Kevin normal davranıyordu. İşe gidiyor ve eve dönüyordu, şüphe uyandırmadan. Laboratuvar sonuçları ilginç keşiflere yol açtı. Biyolojik izlerin yanı sıra Diana'nın tırnaklarının altında deri parçacıkları ve kan izleri bulundu. Örneklerin analizi, olayla ilgili kişinin kan grubunun belirlenmesini sağladı. Kevin'in örneği ile yapılan karşılaştırma bir eşleşme gösterdi. Toplanan verilere dayanarak araştırmacılar olayların olası bir kronolojisini oluşturdu. Kevin, evinden birkaç kilometre uzakta bir kafeden gerçekten yemek almıştı. Fişteki zaman ve çalışanın ifadeleri orada bulunduğunu doğruladı. Kevin'in ayrılmadan önce olayın meydana gelmiş olabileceği ve ardından bir alibi oluşturmak için hemen kafeye gitmiş olabileceği teorisi ortaya atıldı. Bu, neden yolculuğun onun söylediğine göre 40 dakika sürdüğünü açıklayabilir. Olayın zamanını da hesaba katarak bu süreyi abartmış olabilir. Motif konusunda araştırmacılar Diana'nın yakınlığı reddetmesinin sebep olabileceğini öne sürdü. Kevin, olaydan kısa bir süre önce yakınlık olduğunu iddia etti ancak son aylarda bunun eksikliği konusunda arkadaşlarına defalarca şikayette bulundu. Sonrasında araştırmacılar Diana ile tekrar konuştu ve saldırı anını tam olarak hatırladığını doğruladı. Konuşma sırasında annesi, hiçbir şey olmamış gibi davranamayacaklarını ve Kevin'le aynı çatı altında yaşayamayacaklarını söyledi.
Diana'nın ailesini tehlikeye atmamak için Kevin mağazadayken tutuklandı. Olayla ilgisi olmadığını reddetti ve olayların orijinal versiyonunda ısrar etti. Dava hazırlığı 10 ay sürdü. Bu süre zarfında Diana'nın durumu iyileşti. Zor da olsa konuşabiliyordu. Birkaç uzman, zihinsel yeteneklerinin yeterince toparlandığını ve mahkemede güvenilir bir tanık olarak ifade verebileceğini doğruladı. Duruşma sırasında kurban Kevin'i o gece yaşanan trajik olayın bir parçası olarak işaret etti. Kevin'in avukatları onun masumiyetini savundu ve bir fast food restoranını ziyaret ettiğine dair bir alibi sundular. Ancak bu argümanlar kurbanın ifadelerine kıyasla yeterli değildi. Sonunda Kasım 1980'de mahkeme Kevin'i trajik olaydan suçlu buldu. Ceza 15 yıldan müebbete kadar hapis cezasıydı. İlginç. Soruşturmacılar, Kevin'in tutuklanmasından önce bölgelerinde benzer iki olayın daha yaşandığını, ancak kurbanların hayatta kaldığını ve suçluyu teşhis edemediklerini fark ettiler. Suçlunun kimliği bilinmiyordu. Kevin'in tutuklanmasından sonra bu tür olaylar sona erdi. Öncesinde bu tür olaylar oldukça sık meydana geliyordu, bazen birkaç hafta arayla. Ancak Kevin'in hapsedilmesinden sonra yıllarca benzer vakalar kaydedilmedi. Hüküm açıklandıktan sonra Diana boşanma davası açtı. Kevin kararına tepki göstermedi. O zamandan beri kadın iyileşmeye çalıştı ancak trajedinin sonuçları izlerini bıraktı. Beyni büyük ölçüde iyileşti ancak bazı sorunlar kaldı. Kısmen işitme ve görme yetisini kaybetti ve konuşma zorluğu çekiyordu. Kevin masumiyetinde ısrar etmeye devam etti. Ancak cezaevi hayatı gergindi. Diğer mahkumlar davasının özelliklerinden dolayı ona sık sık düşmanca davrandılar ve Kevin düzenli olarak revirdeydi. Dava dosyasının yeniden incelenmesi için bir başvuru yapma fırsatı doğduğunda onu hemen değerlendirdi. Kevin'in talebi birkaç kez komisyon tarafından reddedildi ve sonraki yıllarda 3 kez daha ret aldı. Reddedilmenin ana nedeni suçunu kabul etme isteksizliği idi. Bu da olanları anlamadığı şeklinde algılandı. DNA teknolojilerinin gelişmesiyle birlikte Kevin, örneklerin yeniden incelenmesini talep etti ancak analizler için yeterli fon olmadığı gerekçesiyle bu talep reddedildi. Her şey 1996 yılında Austin ve çevresindeki bir dizi vakayı yeniden inceleyen kolluk kuvvetlerinin olaya el atmasıyla değişti. Laboratuvarda saklanan biyolojik örnekler sadece bu vakaları birbirine bağlamakla kalmadı, aynı zamanda suçluyu da teşhis etmelerini sağladı. Kevin hala baş şüpheliydi.
Ancak analiz sonuçları beklenmedik bir haberi beraberinde getirdi. Tüm örnekler, Kevin'le aynı yıl uygunsuz davranış nedeniyle tutuklanan Gerard Parker'a aitti. Araştırmacılar farklı koşullar nedeniyle bu vakayı diğer olaylarla ilişkilendirmemişlerdi. Parker cezasını çekiyordu ve DNA analiz sonuçlarını aldıktan birkaç gün sonra tahliye edilmesi gerekiyordu. Araştırmacılar Diana davasını da hatırladılar. Dava kapatılmış olmasına rağmen benzer diğer vakalarla bir bağlantı kurulmuştu. Artık Kevin'in bu olaylarla hiçbir ilgisi olmadığı açıktı. Geriye karısının davasına olan karışıklığı kalıyordu. İlginç bir şekilde Parker aynı birlikte görev yapıyordu ve benzer bir araca sahipti. Savcı, hapishanede Kevin'i ziyaret etti, ona yeni bulguları anlattı ve ondan bir DNA örneği vermesini istedi. Uzun süredir bunu isteyen Kevin kabul etti. Analiz yapılırken araştırmacılar Parker'a doğru yola çıktılar. Henüz ona herhangi bir suçlama yöneltilmemişti ancak itiraf umuduyla onunla konuşmaya karar verdiler. Parker, olaylar serisine karıştığını reddetti. Araştırmacılar Diana davasına odaklandılar. Parker'ın askerlik kariyerine çok değer verdiğini biliyorlardı ve ona başka birinin suçlarından sorumlu tutulmasına nasıl izin verebildiğini sordular. Araştırmacılar Parker ile konuşmaya devam ettiler ve onun askeri görevine vurgu yaptılar. Birdenbire Parker, masum bir insanın hapiste olduğunu itiraf etti. O talihsiz gece kötü niyetlerle bölgeye geldiğini söyledi. Kevin ve Diana'nın evinden gelen sesleri duyunca Kevin'in dışarı çıkıp kapıyı açık bıraktığı anı bekledi ve içeri girdi. Parker, Kevin'i şahsen tanımadığını çünkü askeri üste farklı görevleri olduğunu vurguladı. Parker, diğer olaylara da karıştığını itiraf etti. Polis, onun itirafını ve Parker'ın suçluluğunu ve Kevin'in masumiyetini doğrulayan DNA test sonuçlarını aldı. Savcı, hükmü hızlı bir şekilde bozma sözü verdi ve birkaç gün sonra Kevin, 16 yıllık hapis cezasının ardından serbest bırakıldı. Bu dava sadece masum bir insanın uzun süre hapiste kalmasıyla değil, aynı zamanda gerçek suçlunun bulunmasının uzun sürmesiyle de büyük yankı uyandırdı. Ancak hikaye burada bitmedi. Kaliforniya eyaleti Kevin'e 10 bin dolar tazminat ödemeyi kabul etti. Ancak bu yeterli görülmedi. Daha sonra ona hapiste geçirdiği her gün için 100 dolar ek ödeme verildi ve bu nihayetinde 620 bin dolar oldu.
Kevin'in beraat etmesine rağmen Diana onun masumiyetinden şüphe etmeye devam etti. Kevin'in önce ona saldırdığını ve ardından Parker'ın ortaya çıktığını iddia eden yeni bir versiyon öne sürdü. Ancak Parker, içeri girdiğinde Diana'nın yerde yatmakta olduğunu, görünür bir yarası olmadığını ısrarla belirtti. Diana'nın ailesi, Kevin'in Parker'ı tanıyor olabileceğinden ve kasıtlı olarak kapıyı açık bıraktığından şüphelendi. Ancak Parker, Kevin'i tanımadığını ve üste bulunan çok sayıda askere atıfta bulunduğunu söyledi. Kevin, Parker ile herhangi bir bağlantısını reddetti ve kapının açık kalmasını karısıyla yaşadığı bir tartışmanın ardından anahtarları almak için geri dönmek istememesiyle açıkladı ve bu karardan pişman olduğunu söyledi. Diana, o gün aldığı yaralanma nedeniyle olayları farklı hatırlıyor olabilir. Doktorlar, ailesini ona olayı hatırlatmamaları konusunda uyardı çünkü beyni her bilgiyi gerçek olarak kabul edebilirdi. 16 yıl sonra bile Diana hızlı konuşmayı anlamakta zorluk çekiyordu, bu da yaranın geri döndürülemez sonuçlarına işaret ediyordu. Parker, 1999 yılında en yüksek cezaya çarptırıldı ancak hüküm infaz edilmedi. Kaliforniya'da moratoryumun yürürlüğe girmesiyle cezasını çekmeye devam ediyor.